Ülkemize gelen Afganlar için ne düşünüyorsunuz? Böyle bir sınır kontrolümüz yok.
Ee, şimdi sınır kontrolümüz yok derken bunu şifai olarak konuşmayalım.
Kontrolsüz bir şekilde geliyorlar.
Kaç tane Afganlı geri gönderildiğini, kaç tanesi yakalanıp atıyorum geri gönderildikleri var. Almamız gereken var, almamamız gereken var. Türkiye yol geçen hanı değil. Ama bir de vicdanı gönül vardır. Bir insan kapıya dayanmışsa, can güvenliği yoksa, atıyorum şeysi yoksa bunu orada bırakma şansın yok.
Yani çocuk yok mesela, kadın yok, yaşlı yok. Sadece genç erkekler geliyor. Ne düşünüyorsunuz?
Tamam işte yani bu konudaki durumun araştırılması gerekiyor. Suriyelilerden kardeşim ve şu an bizim burada olan ve dinli yani dolanan dilenenler var ya, Suriyeli değil kardeşim. Bizim Hataylılar, tamam mı? Kimliklerine bakın, bir tanesini çevirin kimliğine bakın. Çünkü ben ya ülkemizdeki, ülkemizdeki birçok bak ülkemizdeki birçok ülkemizdeki şu anda birçok Suriyeli gibi görünen, yalnız bunlar Suriyeli değil Hataylı olanlardır.
Yani burada olmasa da ülkemizde şu an yaklaşık on milyon mülteci var. Önemli değil ki yani sonuçta ülkemizde öne, Hataylı o çok önemli değil.
Ama bu önemli. Bak bunlar çok önemli. Ama bak şimdi geçim kaynağı olarak.
Ama var yani sonuçta on milyon e, mülteci var ülkemizde şu an yaklaşık.
Ya şimdi bak on milyon mülteci var da on milyon mülteci elbette olacak bu. Yani sonuçta bunları bunları kesemezsin.
Niye olsun ki? Niye olsun ki?
Hayır, bunları kesemezsin. Yani, yani niyesi diye bir şey yok.
Niye?
Bunları insani olarak kesemezsin. Şöyle bir şey var. Ee, bir Müslüman ülke olarak da baktığın zaman tabii ki öncelikle halk olarak kendi halkını düşüneceksin. Bu ayrı bir şey. Kendi halkını.
Mesela şöyle bir şey daha sorayım size.
Hı.
Afganistan'dan geliyorlar.
Hı.
İran üzerinden, yani bir başka devletin üzerinden Türkiye'ye gelme amaçları ne? İran'da Müslüman, hatta şeriatla yönetiliyor.
Şimdi bak İran'da kalma yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Neden oradan zıplayıp da bize geliyorlar?
Oradan buraya gelenlerin bak şimdi bu gelenlerin sadece bir geçiş yoludur burası.
Laik bir ülkeye geliyorlar.
Türkiye sadece bir koridor. Koridor. Türkiye'ye gelenler bu kadar Akdeniz'de mesela botlarda bilmem nelerde kaçarken Yunanistan'a geçerken yakalandı, battı bilmem ne etti. Türkiye'yi geçmek için kullanmaya çalışıyorlar. Ha Türkiye'de kalan
Niye geçemiyor mesela? Buradan niye geçemiyor? Biz de o zaman geçirelim, geleni geçirelim mesela.
nereden mesela?
Niye geçmiyorlar?
Ya hayır şimdi bunun bir de yolu var, şeysi var. Yani şimdi buradan aldığın zaman bunu bir de buradan geçirme şeklin var. Eğer geçiremezsen kendi ülkende kaldı.
Mesela Cum- Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle bir şey söyledi.
Hı.
Dedi ki e, Avrupa bugünkü huzurunu e, bizim sayemizde sağlıyor.
Hı.
dört milyon mülteciyi bizim sayemizde biz aldığımız için Avrupa huzurlu dedi.
Doğru. Doğru. Doğru.
Yani bizim huzurumuz sizce ne olacak?
Şimdi bakın şöyle bir şey diyeyim. Ee, bunlar için tabii bilmiyorum. E, politik olarak tabii ne tür bir e, anlaşmalar yapılmış. Kapı ardında ne tür bir şeyler yapılmış bilmiyorum. Bir ara Almanya'dan gelecek olan diyelim ki üç beş milyon avro, milyar avro mu neyse e, bir para mevzuları vardı, bir şeyleri ki vardı. E, ha bunların akıbeti ne oldu, nereye kullanıldı veya alındı mı alınmadı mı? Alınmadı çünkü. Cumhurbaşkanı zaten bunu dedi ki e, otomatikman bunu bize kullanıp da Türkiye bir ülke alanı değildir şekliyle.
Evet.
Ama şu bir gerçektir. Gelişmekte olan bir ülkesin, bazı şeylere katlanmak zorundasın.
Uzun lafın kısası bu. Bazı şeyleri ister istemez, ister istemez. Şimdi her şey e, bir anda olmaz. Yani ya ne, ne gibi bir şey yok.
Yoktu zaten. Mesela çok kısa bir süre önce bunlar yoktu.
Şimdi bir bir apartmana çıkacak bir apartmana çıkacak olduğun zaman bir merdiven var, bir saniye.
Bizim bir mülteci sorunumuz var mıydı abi? Senin yaşın var mesela. Hayır, sizin mesela yaşınız var.
Bir merdiven var. Ne yapacaksın? Bu merdiveni bir, iki, üç basa basa çıkacaksın yukarıya doğru.
Haklısınız. Tabii ki doğru.
Şimdi atlayarak çıkamazsın.
Doğru.
Ama Türkiye, ben dediğim gibi şu anki Z kuşağı bunu bilmez. Ama ben çok iyi bilirim.
Siz kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız?
Benim yaşım elli bir, altmış dokuz doğumluyum.
Tamam, elli bir yaşındasınız.
Ben, evet ben şöyle diyeyim.
Şöyle sorayım. Bundan birkaç sene önce, yani çok değil, çok eskiye gitmemize gerek yok.
Hı.
Yani bir on yıla gittiğimiz zaman Türkiye'nin mülteci sorunu var mıydı?
Ne, ne konuda? Nasıl yani?
Herhangi bir mülteci ya da e, sığınmacı sorunumuz ülke olarak bizim var mıydı?
Şimdi onu ona bakma. Şimdi ona baktığın zaman bir de bu yanki çerçeveden bakacaksın ona. O zamanki şartlar neydi? Tamam mı? O zaman Orta Doğu'da bu kadar bir karışıklık var mıydı? Sonuçta gerçek Suriyeli. Ha, şimdi biz Türk milleti olarak tabii ki hiçbir zaman Suriyeli gibi vatanını bırakıp da bizim bir şeyimiz olmuş olsa gitme şansımız yok.
Yani biz bırakıp gider miyiz mesela? Gitmez, siz de gitmezsiniz.
Kesinlikle vurur ölür kalırız. Kalırsak atıyorum yaşarız, kalmasak ölür gideriz vatanımız için.
Zaten bu ülkeyi de böyle kurduk.
Yani bu bugüne kadar bizim dedelerimiz böyle geldi.
Evet.
Ha biz de böyle yaparız. Ha ben başta bunu az önce ifade ettim. Dedim ki özellikle Suriyelilerden baktığın zaman şimdi doğuda lan git vatanını savun ya. Gelip de Antalya sahillerinde veya burada sahillerde dolaşmanın bir anlamı yok. Tamam mı? Ha bunlar bunlar konusunda sıkıntı var. Gönder kardeşim, çok da önemli değil. Ama kadın, yaşlı, çocuk. Bunları korumak zorundasın. Çünkü bu bizim ceddimizden beri var. Osmanlı şimdi Osmanlı'yı bize unutturdular. Gerçek Osmanlı'yı şu anda bir genç, ben de dahil herkes, mezar taşındaki yazıyı okuma şansımız var mı? Tek kelime soruyorum sana. Benim ceddim o mezar taşına ne yazmış? Okuma şansım var mı? Yok. E bitti. Unutturulduk. Ben ceddim altı yüz elli yıllık dünyaya hakim olan ben ceddim, dünyayı sallayan ceddim, yöneten ceddimin mezar taşındaki yazıyı ben okuyamıyorum. Niye? Ne yazmış?
Yani
Benim ceddim bu mezar taşına ne yazmış?
yani not mu bıraktı bize ceddimiz? Yani o çok önemli bir şey değil.
Ya şimdi bak.
Yani mezar taşından okusak ne, okumasak ne?
Hayır.
Hani eğer ara, ama sonuçta bunların çevirileri yapılıyor ve okumak isterseniz Latin alfabesiyle bunların çevirilerini okuyabilirsiniz.
Şimdi bakın benim ne demek istediğimi anlamadınız. Anlam. Bir saniye benim dem ama Latinle diye bir şey. Bak benim ne demek istediğimi anladım mı?
Ama evrensellik bu şekilde olur.
Anlatamadım. Evren, neyin evrenselliği? Madem bu kadar çok önemliydi, Latin alfabesini aldın. Latin alfabesi nereden gelme? Yunanistan'dan gelme. Yunanistan'ın geçmiş şeysinden gelme. İnternete girdin mi görürsünüz. Peki bu kadar çok iyiydi bu Latin alfabesi de. Bir saniye.
Yunan alfabesiyle bizim alfabemizin alakası yok.
Az bir saniye. Bir saniye. Az bir lafımı dinle. Yunan'ın geçmiş şeysidir Latin alfabesi. Peki bu kadar çok iyi bir alfabeydi de Yunanlar niye kullanmadı bunu?
İşte herkes Latin alfabesine geçti.
E bir... Hı.
Mezar taşının üzerinde yazanlar Türk alfabesi mi, Arap alfabesi mi?
Hı. Arap alfabesi.
Türk alfabesinin ne olduğunu biliyor musun?
Türk alfabesi demedim ki ben hocam.
Hayır hayır, ben az önce ok,
Yok yok.
Mezar taşının üzerinde
oku mezar taşını dedin de onun için diyorum.
Ben hayır ben onu demedim.
ceddimizin dediniz ya.
Ben sadece şunu dedim. Mezar taşında yazan yazılan benim ceddim. Ben sadece bunu bir örnek verdim.
Benim ben,
Mezar taşında yazılan bu Arap alfabesi.
he.
Ben Arap alfabesi niye unutturulmuşum ben? Bana niye unutturuldu bu?
Ama şöyle bir şey söyleyeyim
Benim
Az beni beni dinle.
abi abi ben.
benim Arap'la ne işim var?
Niye Arap'la ne işim?
Benim
Bak ben Arapça
Benim
ben ben
biliyorum abi, anlatayım sana ben.
ceddim altı yüz elli yıl.
ben Türk'üm.
Niye Türk değil miydi?
Benim benim Türk'üm ne?
Osmanlı neydi?
Osmanlı neydi?
E, Osmanlı neydi?
Senin ataların nereden geldi? Orta Asya.
Ne?
Orta Asya'nın alfabesini biliyor musun sen?
Orta, Orta Asya'nın geçmişi ne? Türk değil mi kardeşim?
Türk.
Orta, evet.
Ama benim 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 Türklerin şeyinde Arap alfabesi yoktu ki.
Peki benim Türk altı yüz elli yıldır dünyaya hakim olan, bir saniye, altı yüz Arap alfabesini diyor, Osmanlı alfabesini benim niye bilmiyorum?
Var mıydı Arap alfabesi? Osmanlı alfabesinde yok. Asıl Türk alfabesi nereden?
Neyi?
Osmanlı Türkçesi var abi, Osmanlı.
Os Osmanlı Türkçesi var.
Osmanlı Türkçesinin olup olmaması önemli değil hocam. Şu anda ben sadece tek kelime diyorum. Benim ceddim altı yüz elli yıldır dünyaya hakim olan, adaletli şekilde yöneten, bir
Ya siz devam edin.
Amca bir şey
saniye.
Siz, siz
söyleyebilir miyim sana ben rica?
Peki bunun mezar taşı sadece mez...
Arap seviciliğine devam edin. Arap seviciliğine devam edin.
Amca, amca ben bir şey söyle. Bak beni dinler misin?
Ha, o zaman devam edin siz de.
Ben bir Türk amca, ben bir Türk genci olarak amca beni dinler
Türk diline devam edin.
Ara, Arap Arap sevicilerin ne halde olduğunu gördük.
misin? Bak bir Türk genci olarak konuş. Sen şu an Arap alfabesi diyorsun ya, o Araplar bile Latin alfabesini kullanıyorlar.
Parmağı bas.
Yani onlar bile ona geçmeye çalışıyorlar.
Önce birbirini dinleyelim.
Sen ne diyorsun?
Vallahi diyorum bak ben, ben bir olarak şey diyorum, akademisyenim ben.
Dünyanın
Hayır.
Ben diyorum ki biz birbirini önce dinlemeyi öğrenelim. İyi ya da kötü bir insanın fikri varsa anlatsın.
Elbette.
Dinlemediğim için, benim sana saygım olmadığı için, onun bana saygısı olmadığı için biz insan, şimdi Z kuşağı, ben Z kuşağında değilim. Ben hepsini gördüm. Ben kırk yaşına merdiven dayadım ama birbirimize saygımız olmazsa biz bir yere gelemeyiz.
Elbette üstad. Bir evde iki tane üç tane araç var. Bu sadece şey olarak değil. Otoparklar hep araç dolu.
Abi nerede bir evde iki üç araç var ya?
Bir saniye. Bir saniye, otoparklar hep araç dolu. Bir şey daha söyleyeceğim sana. Ha şey demem diye bir şey yok. Ben alma diye gücüm yok. Bir şey, tek bir kelime söyledim. Hesaplar hep ufaktan yapılır. Bak benim cebimdeki telefon. Şimdi bir saniye.
Abi onu diyeceğini biliyordum.
Şimdi bak ne diyorum ben sana. Bugün bak bakalım gençlerin hepsinin cebine.
Sigara içiyor musun?
yedi milyar. Evet.
Çıkar
Şimdi bak.
Sigara içiyor musun? Ben içmiyorum.
amca
Buyur.
Çıkar.
Yani önemli değil.
amca bak kırık.
O çıkarmak.
Çıkar göster telefonu.
Bak kırık.
Bir saniye.
Amca bak bu bir saniye.
Kameraya göster, kameraya göster.
Bak şimdi şimdi baktığın
Bak kırık telefon bir dakika.
Kırık.
zaman hep
Abicim, kırık
En kötü telefon.
ceplerdeki bir saniye şimdi hanımefendi bak.
telefonu. Kırık.
En
Bir saniye.
Bak ben yayın aldım
kötü telefon.
Ama bu çocuklar, bu Z kuşağı sürekli telefonuyla tehdit
burada büyük.
Şimdi hayır tehdit ediliyor diye bir şey yok.
ediliyor ya. Şimdi bak onu, hayır hayır sürekli telefonun var, telefonun var diyoruz ya, bu doğru bir şey değil.
Bak kardeşim ama şimdi eğer böyle hep bir hayır hayır böyle biz böyle konuşursak hiçbir şey anlatma şansımız olmaz zaten bizim, tamam mı?
Bak onun da kırık telefonu. Evet, evet doğru söylüyorsun da abicim.
Heh. Ben, ben onu anlatmaya çalışayım birbirini kırarak.
Ben sadece şunu sormak istiyorum size.
Sadece şunu anlatmak istedim.
Bu çocuklar, sadece şunu soracağım.
Hı.
Bu çocuklar bu telefonları neden bu kadar yüksek fiyatlara alıyorlar?
Hı.
Neden yurt Al, telefonlar neden bu kadar yüksek fiyatta?
Almasın. Almasın kardeş. Şimdi almasın ya. Bak.
Neden?
Bak şimdi bir saniye.
Demin bir dakika bir dakika. Demin abim ne söyledi? Demin abim ne söyledi? Benim cebimde bu var dedi.
Yani bak bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Herkesin isterse almasın.
Teknolojiyi takip etmesin mi bu çocuk?
Yok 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 şimdi bak bak.
Etsin ama
Nasıl edecek
Bacım bacım bak
ay,
telefon olmadan?
ben bak ben bir şey anlattım.
ayağını yorganına kadar uzatacaksın. Vardır.
Bir evde bak ben sana bir, bir örnek verdim.
Bak
Bir Ben sadece bir şey
Abicim
Bir lüks mü yani?
anlattım. Ama böyle konuşursak, böyle konuşursak hep bir şey demeyiz.
Standartını büyütmez. Bunu anlamak lazım.
Ben sadece bir şey dedim.
Ama telefon bir lüks değil ki.
Bir evde ortalama bir aile kaç kişi? Dört kişi. Değil mi? Ha, dört kişi ise, kişi ise
telefon almak bir lüks olmamalı. Telefon bir ihtiyaçtır. Bunu lükse koyarsanız çok yanlış bir şey olur amca. Bak şimdi şöyle anlatayım.
üç dördün on iki bin lira yapar.
Bak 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 amca.
Tamam mı?
İzninizi isteyeyim.
En kötü telefon, en kötü
<laughs> Ne demek?
İzninizi isteyeyim.
telefonlar.
Tamam.
Siz devam edin ama anlayış.
Tamam mı? Benim fazla vaktim yok.
Anlayış.
Hadi kolay gelsin sizlere. Tamam mı?
Peki teşekkür ederim. Sağ ol. Söyle.
Şöyle, ben şöyle ülkenin genel durumu hakkında bir bilgi yapmak istiyorum. Ekonomimiz zaten kötü. Bunu kimse inkar edemez.
Evet.
Ekonomimiz kötü kardeşim. Bakın telefonum kırık. Ben çalışıyorum. Hem de okuyorum. Ben ben yirmi iki yaşında bir gencim.
Kaç yaşındasın?
Aynı zamanda üniversite okuyorum, aynı zamanda çalışıyorum. Ben bunu şu an yaptırabilir miyim? Yaptırırım. Ama benim daha öncelik ihtiyaçlarım var. Hayati ihtiyaçlarım var. Ben bunları gidermem lazım. Niye şu an bu telefonu şey yapayım? Yani kendi cebimdeki hayati ilaç, ilaç ihtiyaçlarımı giderebilecek e, parayı telefona veremem ki. Ama bu telefon lüks olmamalı. En kötü telefonlar iki bin üç bin lira. iki bin üç bin lira bir asgari ücrete tekabül ediyor aşağı yukarı. Yani bir ailenin. Ben bu ülkede açık konuşuyorum. Şimdi şöyle bir insan asgari ücret kazanıyorsa, evliyse, kira veriyorsa, çocuğu da varsa ben ve idare edebiliyorsa ben o adamı getirin elinden öpeyim yani. Cidden cidden yani çok yani markete gidiyorsun, markete gittiğin zaman yani yüz liradan elli liradan aşağı çıkmıyorsun. elli lira ne demek ya? Asgari ücretin kaçta biri yapıyor. Şey konusuna gelmek, iki bin yirmi üçe doğru seçimler var. Ben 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 e, şunu e, bildirmek istiyorum sadece. E, mülteci sorunuyla alakalı. Ben bir Türk genci olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği Türk, Türk gençliğe hitabesi, verdiği emir olarak der ki: ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Devamında der ki memlekette iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet ve hıyanet içinde olabilirler. Benim şahsi görüşüme göre şu anki iktidar sahipleri gaflet ve dalalet. Niye? Çünkü iki bin on bir ben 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 referandum düzenlemesi istiyorum şu an seçimlerde. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde iki bin on birden bu yana vatandaşlık alan Suriyelilerin, Türk milletinin, Türk gençlerinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderinde söz hakkına sahip olmamalarını istiyorum. Kimse de buna oy katılacak değil yani. Herkes refan evet mi hayır mı? Suriyeliler oy kullansın mı kullanmasın mı örnek veriyorum. Ben hiçbir Türk'ün buna oy, onay verecek. Çünkü sonradan gelmeler bu ülkenin kaderini belirleyemezler. Bu ülkenin gençlerinin, geleceğinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderinde söz hakkına sahip olamazlar. Yani sen kendi ülkende savaş çıkıyor, geliyorsun buraya, o vatandaşlık alıyorsun. Sonra benim gencimin, benim insanımın, benim ülkemin kaderinde söz hakkına sahip oluyorsun. Git kendi ülkenin kaderine sahip çık kardeşim. Benim ülkemin kaderinde söz hakkına sen sahip değilsin. Şimdi farz-ı misal Amerika'dan, Biden'ın açıklamasını dedim, Amerika'dan çekiliyoruz dedi. Amerika'dan çekilmesi Taliban Afganistan'ı ele geçirecek. Zaten ele geçirmiş durumda. Oradan kaçan Afganlar Türkiye'ye yığılacaklar. İktidar partimiz, hükümetimiz diyor ki Avrupa'ya biz Afgan yeni mülteci sorununa, e tamam kardeşim yeni Afga, Af, e, Avrupa'ya diyorsun ki yeni mülteci sorunuyla istemiyoruz. Yeni mülteci Avrupa'ya böyle diyorsun. E kardeşim doğudan girenler babamın oğlu değil ya. Tırlarla Van'dan girenler Afganlar benim babamın oğlu değil de girenler. E Doğu, doğu, doğu sınırımızda şey yapıyorlar. Beton dikiyorlar. Kardeşim adam onun üzerinden merdiven dayar geçer. Yani o kadar yolu kat edip gelen adam sen duvar diktin diye adam duracak mı zannediyorsun? Durmayacak. İçeri girecekler. Türkiye'nin demografik yapısı bozuluyor. Suriye, biz bir çocuk yapıyorsak onlar on çocuk yapıyorlar. Kardeşim senin gelmişsin savaştan, kaderin ne olacak belli değil, burada çocuk yapıyorsun. Hayırdır ya? Benim insanım kendi öz vatanında, kendi öz vatanında iki üç çocuk yaparken onlar bu ülkede yakında, belki şu anda sorun var da on yıl sonra, yirmi yıl sonra Suriyeliler ve Afganlar burada olduğu müddetçe onların sayıları bizden artacak. Onların sayıları fazla olacak. on çocuk yapıyorlar, yirmi çocuk yapıyorlar belki de. Abartıyorum ama doğruya doğru. E şimdi yarın bir gün üçten fazla, üç kişiden az Suriyeli ve Afgan göremezsiniz. beş kişi dolaşıyorlar, on kişi dolaşıyorlar, toplu dolaşıyorlar. Benim insanlarım rahatsız oluyor. Ben rahatsız oluyorum. Burada Trabzon, burada bu kadar yok. Ama ben bile bunları burada şu an meydanda gözüme kızıyorum. Görmek istemiyorum kardeşim. Ben bugün çantamı alıp Avrupa'ya gidemiyorsam, ben, ben yirmi iki yaşındayım. Benim yaşımdaki gençler dünya turu yapıyor. Geziyorlar. Dertleri. Benim on beş yaşındaki, on dört yaşındaki gençlerim ekonomi düşünüyor, siyaset düşünüyor. Düşünmeye mecbur bırakılıyor. O yaşlarda eğlenmeleri lazım, gezmeleri lazım. Bu tür muhabbetlere girmem lazım. Ama benim on dört yaşındaki gencim, on beş yaşındaki gençlerim bunu düşünüyorlar. Niye ya? Gençlerimize heba ediyorlar. Yazıktır. Bakın ben şu an üniversite okuyorum. Ben mezun olduktan sonra ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayacağım. Benim şu an benim e, çalıştığım yere bir elektrik mühendisi arkadaş geldi. Çocuk kablo bağlı. Mühendis bu adam ya. Elektrik elektronik mühendisi. Ben şimdi yurt dışına gitme planları yapıyorum. Ben, ben çünkü burada biliyorum üniversite bitince hiçbir şey olamayacağım. Boşta da kalacağım. Markete gireceğim. Oraya gireceğim. E ben de ülkeden gitmenin planı. Ben başka ülkede çöpçü olmak istiyorum ya. Ben başka ülkede, başka ülkede çöpçü olmak istiyorum ya.